Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Ligi oynuyoruz. Evet, tamam, başlayalım buradan. Klasik ben hep üçünü de bitirdim. Her zaman bitiriyorum zaten. Onun için klasik oynamayacağız. Burada misyonları zaten çok sevmiyordum. Eskiden seviyordum. Çünkü ödül veriliyordu. Turnuva modu belki devam edebiliriz ama önce sonsuz ödüller oynayalım. Turnuva modu oynayabiliriz ama ben sonsuz ödüller oynuyorum hep. Çünkü sonsuz ödüllerde 10 elmas veriliyor. Diğer yerlerde 5 elmas. Onun için ben hep sonsuz ödüller modunu oynuyorum. Arkadaşlar, sonsuz ödüller modunu bununla ilgili bir video da gelecek. Bakın bir sürü özel güç biriktiriyorum. Bu özel güçlerin hepsini harcayacağız. Evet, bir zombi yeni geldi. Beklemedik yerlerden çıkar. Çıkarken üstündeki birliklere hasar verir. Kafa vuruşlarına karşı zayıftır. Yani kafa vuruşlarını bir tek Skeletonlar yaptığı için Skeleton zaten kafa vuruşuyla değil de mızrağın atışıyla. Bir Skeleton alabilsem gelmiyor ki.
Çocuklarıma her zaman sahip çıktım. Kendisine sahip çıktım.
Ama Skeleton'un kafası 50 vuruyor.
Evet.
Bildiğime göre.
Kesinlikle hayır.
Skeleton'u bir alalım. Donuyor arkadaşlar. Skeleton, Skeleton. Heh. Ya abi Skeleton aldım yanlışlıkla sonuna kılıçlıya geçtim ya. Skeleton'u bana bir ver.
Yok hayır, farklı kafa değil.
Ya yapacağım şey var ya. Ya Skeleton istiyorum ben, Skeleton.
Belki dedim ya Rabbimin bana bir sınaması yöntemi. Kaldırabileceğim bir yük mü? Değil mi?
Oğlum üstünü tıklıyorum gelmiyor.
Evet,
Heh.
Tabii yaptığım hatalar gelmedi.
Allah şükür ya. Savaşmıyor da. Bakın şöyle dönüp dur. Şöyle dönüp bakın. Bak şöyle dönüp vuruşa basıyorum. Mızrağını atması gerekiyor.
Tepkiler verdi.
Ama şu an atmıyor.
Bugüne kadar öyle konuşamıyordunuz, böyle konuşamıyordunuz.
Neyse. Şöyle dönelim. Bakın kafa vuruşu da yapmıyor lan. Özel güçleri kaybettim mi? Şöyle dönmeye de gerek yok. Şöyle alt sağ yapın. Hareketi yapıyor zaten. Bakın gördünüz mü? Alt sağ vur. Olmadı. Alt sağ kalkana basıyorsunuz, kafa atıyor. Böyle alt sağ mızrağa basarsanız da mızrak atıyor. Mızrağa basarsanız diyorum. Ateş etmeyin. Şöyle dönüp birden vurayım. Güzel. 860.
Keyfi,
Kazandık. 560 TL'miz var şu an. Buradan güzel. 145 elmas. Güzel. 3 dakikada bir böl yani bir geceye geçtik. Şuradan bir de kılıcına verelim. Ben arkadaşlar neden hep sword kullanıyorum yani kılıçlı? Ya fiyat az. Şu an ben full kılıçlı kullanarak yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar eskiden video çekmiyordum. Ben gene özel güç biriktiriyordum. Hepsini harcadım. Ben bir ara 60. 70. geceye kadar dayandım. Sizlerle birlikte bir gün onu da yapacağız. 20 abone olalım. 20 abone özel düşünmüyorum. Da yapamam. Çünkü Lola'nın gelmesine daha çok var. Bilmem kaç gün, 11 gün falan filan işte. O zamana kadar şey olur. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Burada okçuyu bir alabilir miyim kendime? Okçu, okçu. Okçu. Geri kaç diyorum. Herkes bir geri kaçsın. Sadece okçu istiyorum da basamadım. Çıkartmamız lazım geri arkadaşlar. Şöyle. Okçu bakayım şuradaki. İşte ver bana onu ya, ver. Geri kaçalım. Vermiyor. Ataklayın. Ya gel gel ya, bir dur bir dur. Basıyorum üstüne olmuyor. Abi beni delirtme okçu. Okçusu. Abi, ya bana gel abi ya bana. Defansa geçin, defansa geçin. Şöyle birkaç tane daha basalım. Dur. Ya Allah ölme. Dur. Speratonu şu an kullanmam lazım.
Ne olmuş, uyumuş mu bu?
Speraton kullanmam lazım yoksa ölecek.
Getir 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 yatır.
Speratonu kullanmam lazım. Arkadaşlar ölecek. Geri kaçmam lazım. Speraton için hepsi. Yoksa ölecek abi Speraton. 5-5 canı gidiyor.
Ay yarabbim gel. Gel kuzum.
Oh.
Gel kuzum. Gel aşkım.
Son anda bu arada. Son anda geri defansa geçtik. Yoksa yalan olmuştu bir tane Speratonumuz.
Yedi mi sonuncu bu?
Dur lan, Speraton basacağım. Altın biriksin. Güzel, bu geceyi de atlattık.
Oh. Ay.
Buradan şimdi iki tane, bir tane kılıçlığın. Ya senin reklamının ben var ya.
Anıl. Yerimden kalkacaksın oğlum hadi. Benim belim ağrıdı.
Anneanne. Dur biz.
Oturamıyorum orada, ayağımı uzatamıyorum vallahi billahi. Hadi.
Dur arkadaşlar bir saniye.
Dedim daha kaldı o birine koy. Hep bütün çarşafları mahvediyor.
Mavi neydi? İki mavi var, şey vardı, bunu da alıyor.
Biz arkadaşlar şöyle. Şimdi sen bir git.
Şöyle bir tane kaskına. Ya kaskına diyorum, kaskına. Bir tane kılıçına. Kılıçına.
Hadi canım
Kılıcına. Çına değil.
Eli yazık günah eli.
Çına. Çına değil. Cına.
Kaç
Şöyle evet 26 tane kılıçımız. Bir speratonumuz.
Nak nak hiç yapamam.
İki madencimiz. Bir dokçumuz.
Yapamadım aşkım.
Okçuyu bana ver. Bak vallahi kafayı yerim bak. Okçuyu bana ver diyorum.
Demek ki çıkmış.
Okçuyu ver, okçu okçu.
Suriyeli çalmış.
Kardeşim Türkçen yok mu?
Ne bileyim.
Okçu diyorum, okçu okçu.
Talaş gibi böyle şey var.
Ya puh sana ya. Tekrardan giriş ekranına attı.
Şeyler varsa bir şey gönderdi gene.
7 dakika oldu video.
Diyor falan dedi adam.
Şöyle dayansak.
Ben de para var. Satsam para değil. Elektriği kim yatıracak?
Artık boss'un gözünde kamera var.
Gel satma dediler. Dur dur buna dedi. Ben çekileni getirmek konuşuyoruz.
Aynen gözü. Sen de artık kamera atacaksın.
Yoksa çene bu beni zorla çekti. Durmuyor abi laflar laflar.
Sen de kamerayla kazacaksın. Sen de kamera atacaksın. Aa, tam burada gibi denilir. Şöyle bıraksam. Var ya çok güzel oldu. Tam girmiş gibi görünüyor lan. Sonsuz ölüler modu.
Geliyor.
Direkt gir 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 gir. Beni uğraştırma lan. Maça gir. Kaç dakika olmuş? 7 dakika 40 saniye. Şöyle. Yüklen yüklen. Güzel. Direkt abi. Hadi hadi hadi. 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 Senin yüzünden daha demin oyundan çıktım. Şerefsiz okçu, gelsin artık. Bak bir kere. Bir kere gel ya. Bir kere bir kere.
Yemeyeceğim diyor.
Allah'a şükür vallahi ya. Şimdi arkadaşlar eğer karakterinizde böyle iskelet kostümü varsa öldürdüğünüz her zombi sizin takımınızdan olup karşıya saldırıyor.
Yarın börek ya. Yok yarın.
Bakın bir tane öldürdüm. Yerden zombi çıkacak. Bakın yeşil canlı. Yeşil canlılar bizim bildiğimize göre kırmızı canlılar karşının Allah bismillah. Ama bizimkilerin canı az nedense bilmiyorum. 32 kişiyiz. Şöyle bir tane bana speraton aradan ölüm şerefsizleri. Bir tane okçum vardı onunla. Yalan ettiler. Bakın okçu ölünce de yerine zehirli atan zombi çıkıyor. Mesela kılıçlı zaten normal zombi. Speraton da ölü speraton zombi. Devde de boss zombi. Büyücüde de büyücü zombi. Büyücü zombi diye bir şey yok ama <laughs> acaba ne çıkıyor? Hiç denemedim. Belki Kayıray'dırdır. Deneyemem çünkü kostümü yok bende iskelet. Bende vahşi kostümü var.
Ne bileyim. Saldırı. Kaçın. Onlar gelsin lan. Biz niye mal gibi ayaklarına gidiyoruz? Şu kılıçlıyı bana ver abi. Şu bir pırta yaramıyor. Şuradaki bakın. İşte bak şu. Heh. Şu işi bir şey yaramıyor. Boşu boşuna bir yer kaplıyor. Ben gidip bunu öldürteyim. Öldür beni küçük zombicik. Tek attı lan. Güçsüz dedim, tek attı. Uf, bu geceyi de geçtik. Devam edelim. Şurada yükseltmeyi kime versem? Heykelin şu şeyine verelim. Artı 100 vuruş puanı.
Evliliğini bırakmadı.
10 dakika olmuş.
Ben ya önce ayrılmak istedim mahkemeye, bilmiyorum ne. O da aldı yılan, bütün kapılar şeytan oğlu şeytanlar.
Şöyle. Tamam.
Artık memur bey sonra yok ayrılmak istemiyor. Bu defa hamile. Bu da diyor onu bırakacağım, boşayacağım bırakacağım.
Var ya şu Griffon arkadaşlar 1000 elmas değerinde.
Yoksa ben seni kabul etmiyorum. Ne sen ne karını.
Yani en güçlüsü o.
Bak gene diyor boşanacağım geleceğim diyor.
Özel güçler ve karakterlerin arasında bakın. Altın okçu var, altın skeleton var, şurada elite getir var. Ama hiçbiri bu büyük boss'u yenemez. Şu an ordumdaki tüm adamlar saldırsa o büyük boss'a yenerler.
Nasıl boşanacağım?
Çünkü çok fazla abi.
Bırak kal dedi.
35 kişi.
Çocuğu da olacak.
33 kişi, 2 kişi madenci. Madenciler bildiğiniz gibi saldırmıyor. Tabi maden yoksa saldırıyor. Yani yapacak bir iş yok. Adamlar da diyor ben de saldırayım. Atak. Geri kaçın. Abi şunu bana ver. Şu ya bizim takımımız da bu kadar kötü biri yani nasıl yer alıyor abi, nasıl yer alıyor? Ver şunu bana da öldüreyim ya. Ver şunu, ver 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 ver. Bir işe yaramıyor da zaten adam. Bak bak. Lan şunu bana ver bana. Yok yok gelmiyor. Biz en iyisi bir ataklayalım arkadaşlar. Şu an 42 adamımız olacak. Toplam 50 adam alabiliyoruz. Uf, var ya efsane saldırıyoruz. Efsane efsane. Kazandık bu geceyi de. Şöyle devam et diyelim.
Devam edelim arkadaşlar. Buradan geri yiyelim. Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Son bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Kapatamadım ya.